Adamlar oyun sonu bir bakacak 6 kişi bunlar. <laughs>
<laughs>
6 kişi olabiliyor mu ki acaba? Kaç kişi oluyor?
Oluyor oluyor. Max 6 galiba.
Atlayın bu arada. Atlayın atlayın.
Atlıyoruz mu?
Atla.
Atla atla.
Helikoptere gelin bak.
Bakayım bir harbi ya. Aa dondu lan benim.
Tam helikopterin arkasına in.
Bir ibne daha iniyor lan, kim o?
Ben indim helikopteri aldım.
Dur. Bekle bekle.
Lan öldü lan. Oğlum öldü ama.
Dur kaldıracağım onu, bekle kaldıracağım.
Kim o? O kim helikoptere çarptı.
<laughs>
O helikoptere çarptı.
Abim amına. Alta basın.
Helikopteri ezdin oğlum. Alta basıp invite'ladım.
Alta basın. Alta basın.
Invite'ladım.
Oka basın. Alta basılı tutup oka basın.
Invite'ladım. Invite'ladım.
Şimdi kim geldi? 2, 3. Bir kişi eksik. Kim o? Aa bu kim bu? Bu kim bu? Bu gelmedi.
Bu kim? <laughs> Bu kim? Sen kimsin?
Bu kim? Alo.
He.
Nereye gelmedi lan? Benim
Oğlum
Abi
amına koyayım.
evrenmiş.
Alta bas, F'ye bassana.
alta basıp abi sağ tarafa şey yap.
Neye basayım?
Alta basılı tut. Alta basılı tut.
F.
Sağdaki tike tıkla. Nörbi.
Okey işareti var. Sağa bas. Lan invite diyor.
Okey işaretini görmüyorum ki
Alt.
Bir daha attım.
ama.
La oğlum
Bir daha bas.
He alt olmuyor mu acaba?
Bir daha bas.
Ha oldu. Tamam oldu. Aa, oğlum şeyle olduk lan.
Ha bu mu?
Yok yok abi.
Abi niye çıktınız?
Bir dakika abi.
Kaan ayrıldı.
Davet atsana bir daha. Bir daha davet at. Çünkü 6 kişi galiba olmuyor.
Bir daha attım. Ben Kaan'a katıldım. Oluyor ya.
Tamam gelin abi.
Denedik.
Gelin abi davet attım ben. 4'üz şu an. Şu an daveti görmeyen var mı?
Evren geldi.
Bir daha atalım.
Şu an kim gelecek? İki kişi yok. Aa geldi.
bana atmadın
6 olduk.
Tamam 2, 4, 6.
Tamam.
Tamam 6 hadi.
Tamam. Ya senin zırhın nereye gitti amına? Dur lan bekle. Herkes binemiyor galiba. Bindi mi herkes?
<laughs> Herkes zıplayın zıplayın.
Ha, anasını bile alalım.
F'ye gerek yok. Zıplayın.
Oğlum istihbaratli diye bir şey var.
<laughs> Hadi go go go.
Kaç kişiyiz?
Latif abi. Latif abi şuraya sür Latif abi.
diyorum lan.
Buralardan bir silah bulsaydık.
Latif abi sürmeyi bilmiyorsan istersen sal. <laughs> Korkmaya başladım ben ama.
<laughs> Lere bak ya.
Pır pır ya.
İşte geliyor.
Bu alnının çatından vururum burada. Adamlar oyunu nasıl gerçekçi yapmışlar. Gez göz arpacık sola doğru kaydırıyorum. Tam ortalamıyor. Sekiyor yani ben. Bu kim arkamdaki?
Latif abi sol kliğe tıklasana bir.
<laughs>
Hadi. Ya hak.
Nereye gittiniz lan?
Ya hak. Burada burayı mı lootluyoruz? Buradan mı başlıyoruz? Burayı hemen bitiririz. <laughs> 6 kişi yamyam gibi.
Burası bence ben aşağı gidiyorum. Ben aşağı gidiyorum.
Yok yok gitme gitme. Ayrı oynamayalım.
Oğlum kim sürüyor lan?
Ya amına koyayım hemen geldi ya. Siktir git lan.
Lan patlayacağız lan. Bu niye inmiyor amına koyayım?
Ne iniyor lan?
Hiçbir şey yok ki abi burada.
Atlayın lan helikopterden <laughs> patlayacağız.
Cem ya.
Ah lan adamlara yazık ama <laughs> aldı.
Aha SPX 80 buldum.
Aa safe cracker var la. Safe cracker alıyorum.
Aa burada silah var lan. STB 556 oynayacak. Ben aldım. Lahman 762 attım buralara.
Oha. Nasıl lan Strong? Ha biz gerçi oyalandık o kadar.
Yok mu Stronghold basmamız? Bu kadar kişi.
Kalsol.
Stronghold'a gerek var mı abi bu kadar kişi?
<laughs>
Ya biz garanti yenemeyeceğiz ya bu oyunu.
Bence de biz eğlendik olarak.
Evet. Trust yourself MedKes.
Buraya doğru ben geldim Kaan'la.
Gel gel. Aşağıda şey de var.
Bir tane UAV bulsak var ya basarız. Adam var mı yok mu görürdük.
Var zaten. <laughs>
<laughs>
Ayaklı şey de satayım baksana.
Göreve mi gidiyorsun?
Bu aşağı doğru indik kanka.
Birisi bak bir takım kapıştığı zaman <laughs> diğeri de yardıma gitsin yani.
Diğerleri çok uzaktaymış lan. Dur Kaan'ın oraya gelmiş.
Şu yeşil evi lootladınız mı lan?
Nereye?
Lootlamışız.
Arkanızdaki
Abi oraların hepsini lootlamadık ya.
çok dağınık gidiyorsunuz ha.
Aynen. Revive pistolü alsana kanka.
Lan ne oluyor? Bomba mı atlar oraya?
Kaan.
Burası niye patladı lan?
Nerede? Şey ya kasa patlatıyorsun abi içinden para falan çıkıyor.
Bak gel bunda da var.
MedKes gel biz sağa lootlayalım.
Amcanın
Vaznev mi daha güzel yoksa LMS mi? Bu ne lan?
yerine
Kanka vazne şey hızlı koşarsın onunla.
yakın mesafe.
Yakın mesafede
LMS.
Silah oyna bak.
etkili.
Tam senlik silah.
Hangisi?
Abi
Real MG. İçeride işaretledim bak.
oğlum bak diğer üçlü grup bize yaklaşsın.
Gel buraya.
Kartov mu?
Kim kaç numara bilmiyoruz ki.
Kastov mu ne var? Onu ne yapayım?
Real MG var aşağıda. O da güzel. Gel bak şu 3 seviyeye alın biriniz. Şey var, dürbün şey var. Ne var? Keskin nişancı. Aa bunu al Bilal abi.
İki tane drone'um var ha.
Bilal abi. Şu 3 plate al.
Hı. Nerede?
Yukarıda üst katta.
Bunun üst katı mı?
Lan.
Benim benim.
Drone kullanıyor biri.
Üst kat. Ha.
Aklımı aldın amına koyayım.
Benim o. Tam kimse yok ya burada.
Bir tane 3 seviye yelek var. Yeleği al.
Bir drone kullanıyor diye ya.
Lan kim sıktı? Biri sıktı. Sizden biri mi?
Biz şeye gitmesek mi?
Ne? Abi
Tam 6 kişi basamaz mıyız?
Oğlum biri sıktı gibi ama.
Kanka Stronghold basamaz mıyız lan?
Ben basabiliriz de.
Aa burada araç var bak.
Bana LMG mermisi lazım ya.
Basılmamış Stronghold'a gidelim.
Munition box var da alamıyorum.
Aynen.
Araba da çok iyi. Kanka yeter değil mi drop'unuz?
Kanka LMG bulursam bir de seviye 3 bulursam gidebiliriz aslında da.
Ben
Ben de seviye 3 bulursam güzel olur ya.
Oğlum çıkar işte şeyden. Drop'tan çıkar.
Gerçi doğru Stronghold'dan.
gel marketten bak.
Ama abi 6 kişilik grubuz ya, umarım şey olur ama.
Para yok ki.
Herkes gelse.
Gidelim mi şeye doğru?
Gel atayım 2100.
At. At da munition box alayım ya. Mermi alalım.
Bak kanka yok yok. Ne yapalım biliyor musun? Eğer Stronghold basacaksak silahı olmayana Stronghold'da şey yapalım. Silah çekelim buradan. Silahı olmayana.
Beyler.
Bizim mesela loadout'umuzda var nasıl olsa.
Ben paraya şey aldım ya. UAV aldım bir tane. Bir tane de munition armor box almışım munition diye kafamı sikeyim. Neyse.
Siz görev mi yapıyorsunuz Cihat?
Vay
Hadi gidek.
Geç. Yok loadout'a gidelim.
Hadi gidek. Hadi gelin.
Hadi.
Stronghold'a gidelim diyoruz da.
Okey.
Hadi gidelim.
Ananın adam adam adam.
Birinize silah çekebilirim.
Anan düştüm ben. Ananı avradını.
UAV bastım. UAV bastım.
Hemen yakınımda. Bir kişi gelip beni kaldırabilir mi? <laughs> 6 numara kim?
Burada.
Çok uzakta ama.
Ben 4 numaraya gidiyorum şu an.
Alt.
Adama gidiyorum.
Bizim alt.
Adam nerede lan?
Bu evde bak gösteriyor bak şurada.
Bekleyin 4 numara basma 4 numara. Mami.
He, şimdi sen nane yemedin mi?
Burada koşuyor.
Geliyoruz bekle.
İki seviye zırhla da.
Geldik kanka.
Ağzına sıçın onun.
Yukarıda galiba ya.
Ağzını yakalayın.
Geldik.
Kıstırın abi onu. Şu ben de
Nerede lan adam?
Yukarıda sanırım.
flash attım. Yukarıya flash attım. Alın o piçi. Helal.
Ay, adamların yerini öğren. Direkt öldürme.
Evet evet.
Öldü öldü.
Olur.
Yok yok öldü öldü. Tekmiş. Direkt öldü direkt.
Tamam 3 seviye çıktı adamdan. Bir de bazuka attı ibne.
Çabuk gelirseniz gidelim.
Hadi gidek.
Alan dışı kaldı ya. Hadi hızlı olak ya da.
Hadi gidelim.
Alan dışıysa biraz.
Arabayla mı gidiyoruz?
Evet arabayla git.
Amına koyayım kaç dakika. Yok yok oraya.
Ha,
Mami şurada.
Batılmışım mı? Batılmış. Ne yapsam?
şuradakine gidelim. Şuna gidelim. Şuna gidelim.
Evet Rohan'a gidelim, Rohan'a. Araba nerede?
Hadi.
Solda.
Araba şu.
Basılmış nasıl? Herkes arabaya gelsin beyler.
Evren 3 seviye zırh bulursan al kanka. Senin 2 kalmış.
Hiçbir şey bulunmuyor ki ama abi.
Eren gel. Ben sana silah atayım gel. Acil gel. Çabuk.
Araba burada. Nereye gidiyorsun Cihat abi?
Şuraya gel Evren.
He, okey.
Dur. Evren hızlı ol.
Bende de bir şey var ama bir şey yarıyor mu?
<laughs> Bu ne abi? 6 kişi gidiyoruz.
<laughs>
Evren buradayım. Burası.
<laughs>
4 alıyor mu bu araba içi?
Kanka yakın mesafesine atıyorum bugün
Alır alır. Yukarı çıkarız olmadı ya.
Gel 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 bagajda dur gel gel bagajda.
gibi tamam mı?
İki kişi de buraya gelsin.
Şimdi benim elimdeki silahlar güzel mi?
Bak iki kişi içeri, iki kişi üstte, iki kişi de arkaya işte.
Ama ne almışım? Dur. Arkada bak silah arkada. Şunu al.
Korna mı varmış?
Biraz silah al.
Adam izliyor mu sizi?
Geliyor geliyor.
<laughs> Biz solda 6 kişi görünce tepkisi neydi acaba?
Aynen bir kişi 6 kişi.
<laughs> Kim vurdu adamı?
Bende armor box var. Lazım mı?
Armor box yok yok şu an
Armor box. Hadi.
lazım değil abi.
İşareti. Bu arada bak bilmeyenler için söylüyorum.
Hadi gidelim.
Gittiğimiz yerde hem botlar hem gerçek adam var ve yerimizi biliyorlar.
Aynen.
Giderken bizi nokta şeklinde görüyorlar haritada. O yüzden hızlı oynamamız lazım, beraber oynamamız lazım.
Ha, çok aslında yakınmış ha, kolay ha.
Önce
Güzel güzel safe alırız şurada bir yerde. Güzel olur. Bende şey var, drone var.
Önce bir bak.
Bende drone var yani. Drone açacağım. Drone açacağım.
Adamlar bizi bot zannedecek lan. 6 kişi olmaz diye.
Niye?
Drone açacağım bu arada, haberiniz olsun.
Çekelim bence. Bence çekelim.
Burada durabiliriz aslında. Abi <laughs> gideceğim.
Böyle girdi ama.
Allah!
Atladım ben.
Ben bir drone açıyorum. Ben bir drone açıyorum.
Yine
Burası kilitli. Ananın airstrike geliyor.
Aa, air strike gel buraya, bina altına gel, bina altına gel, bina altına. Buraya gel.
O yavşaklara bak.
bir bomba atsalar sıçtık ama.
Tamam ben şey açtım.
Dur bekle, bekle, düşmeyin de.
Ananın amı. Ben nasıl?
Oo,
Air strike geldi.
Abi kenarda
Canları
canı kaldı.
durma.
tutturamıyoruz.
Nereden attı lavuk?
Bir tane daha geliyor galiba. Yo, bitmiş.
Yok yok, gelmiyor. Hemen basalım binayı, hemen basalım binayı.
Değil mi?
Aynen hemen.
Beraber
Aa, mayın var, mayın var, mayın var.
Kapıyı.
Girme dur.
Tamam.
Tamam. Adamlar içeride lan.
Birileri konuşuyor.
İçeride,
Bunlar
Bekle bekle bekle, düşme düşme düşme.
içeride, içeride. İçeride düştüm, düştüm.
Tamam. Tamam, medkesi alacağım. Medkesi alacağım. Koruma ateşi, koruma ateşi.
Oğlum bunlar içeriye girmiş, almışlar mı burayı?
Helal. Oha, temizledik. Biz temizledik ama.
Tamam güzel.
Helal takım, helal takım, helal.
Şurada şey var, self revive var. Self revive var adamda alın.
Bu ne oğlum? Hani?
Aşağıda şeyde çantada.
Adamlar şu an ya bu ne amına koyayım?
Almışlar oğlum.
6 kişi değil. Şey nerede abi?
Bak bunda da self revive var.
Aa, kilitli ya.
Bunda da self revive var.
Ha siktir. Tam buraya almamız.
Bunda da self.
Tam buraya alacağız.
Niye kilitli lan bu?
Alacağız alacağız. Daha bizim değil burası. Botlar gelecek, botları temizleyeceğiz muhtemelen.
Harbi bunlar alamamış mallar.
O yüzden galiba. Botlar gelecek, onları temizleyeceğiz, bizim olacak galiba.
Mayın koyun girişe.
İnşallah.
X13 var, X13 var.
İnşallah yani.
Kaan.
Aa açıldı galiba, açıldı.
Ben açtım, ben açtım, gel.
Birisi baksın.
Açıldı mı? Tamam, güzel.
Self revive var bunda. Self revive bak. Şu çantada.
Ben alayım.
Ona müsait olan birisi temizlesin orayı.
Oğlum şu M4'ün burada kaldı ya.
E açılmıyor bende. Bende açılmıyor bu arada.
Biraz uzaktan aç kanka.
Bug'da bende. Ha, oha, buradan açıyor ta.
Şu tabancayı almayın da. Çanta var mıydı ya?
Ya ananı oğlum bak. Fenek alıyor, ötekini alıyor ya.
Çanta var mıydı ya? Tabancamı alamıyorum ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Aa, Mami'yi taradı biri.
Bir şey diyeceğim. Biz 6 kişi olduğumuz için ben şey aldım. Sniper aldım, haberiniz olsun.
Ya şu tabancayı bir alsın ya. Kanka bunu alsana, bu tabanca çok iyi bak.
Dur bekle. Neredesin?
X12.
Ha.
Ben aldım.
Tamam, ben aldım onu.
Yakından sağlı sollu sıkım. Efsane bir tabanca o.
Tamam, ben aldım. Oradaki bir şey diyeceğim. Ammo box açsanıza.
Munition box atıyorum.
Evet evet.
Gel. Munition atıyorum, gelin. Herkes fulllesin mermisini burada.
Aa.
Oğlum benim silahlarım değişti lan. Füze mi falan aldı elime amına koyayım.
Abi o yerdekilerle değiştir bak.
Ya oğlum.
Burada bir ton silah var.
Bak bu yerdeki 5, bak yanında altında sarı olan silahlar, 5 yıldız olan
Onlardan istediğini al.
Ya bunlar benim silahım zaten ama.
silahlar güçlü. Güçlü kanka bak.
5 yıldız mı?
Hı hı.
Munition box nerede? Şu.
Bak altında 5 seviye olan silahlar güçlü bayağı.
Ben şu girişlere bir
Bir tane RPK var.
Gaz maskesi almayı unutmayın beyler.
Bir tane de Icarus var.
Girişler nerede?
Onlar
Fiyat bir fenek at lan.
Gaz maskesi bulursanız alın.
Icarus'un mermisi çok kanka bu arada.
Tamam bu.
Ne oluyor? Ödüm koptu. Hayır, helikopter geliyor.
Abi gidiyoruz mu buradan?
Ya ben havaya çıkıyorum amına koyayım. Şuralarda bir yerde zıplıyor karakter.
Bir şey diyeceğim. Neden şey çalışmadı hala?
UAV ne bileyim.
İlk önce evet, UAV neden çalışmadı? Onlar aldığı için muhtemelen.
Hayır yetmiyor.
Ama
Onlar aldığı için çalışmadı muhtemelen.
o beyaz şey ne lan?
Ne lan?
Kalkan herhalde.
Yok ya, o adamlar ilk aldı ya, o yüzden çalışmadı abi UAV.
Ya
Ananı avradım. Yanlış şey oldu.
hayır oğlum aslında çalış.
Ha tamam çalıştı. Tamam çalıştı çalıştı çalıştı.
Aha her yerde adam.
Yok bu pasif UAV bastı adam.
Yakında
Aha dışarıda adam.
pasif mi bu?
Evet. Burada adam.
Bizde yok. Bizde göstermiyor.
Bu öldü de.
Nerede?
Benim pasif bu galiba.
Orası sandım.
Recon pasifi sanırım.
Evet ya, Recon pasifi bu.
Şimdi bir saniye. Latik senin sniper'ın ne? Var mı sniper'ın?
Bende Vixtux XMR var.
Gel sana güzel bir sniper atayım buraya full. Gel buraya. Bunu oyna.
UAV'miz falan yok ya. Marketten UAV mi alsam ben acaba?
Bekle. Bekle bir saniye.
Para istiyorsan veririm.
Burada bekleyeceğiz mi?
Ben markete gidiyorum, UAV alacağım.
O değil, onu alma, onu alma. Neyse ya, dur.
Markete gidip UAV alıyorum, haberiniz olsun.
Şu mermilerini al bir önce.
Mermim var lan.
Loadout geldi buraya.
Bekle.
Buraya loadout geldi.
Mermim var.
Attım silahı. Ben şu
Fenek var mı? Al sana para atayım, fenek al.
UAV aldım, basayım mı UAV? Yakında adam var mı diye.
bana ya
Biri konuşup duruyor amına koyayım.
Adam var, adam var, bana yardım, dışarıdayım ben. Oo tamam, arkaya doğru kaçıyorum ben.
adamı gördüm. Bayıldım.
Helal.
Şurada da.
Rushlıyorum. Rushlıyorum.
Tamam.
Beraber.
Bir tanesi daha.
Gel gel. Beraber oynayın. Gelen var mı?
Geldim geldim, ben de geldim. Görüyorum ayak izlerini adamın. Ha siktir, kaçtılar lan ileri. Aa ileride ileri.
Oğlum burada değil mi adam?
Ananı avradını, ileri kaçtılar ileri.
Tamam, ayrı oynamayın.
Şuraya gidip yani girme, gitme Latif abi, gitme, gel Latif abi gel.
Tamam. Gitme.
Gel koruyorum ben seni gel.
Helikopter geldi la buraya.
Helikopter helikopter.
Arkada da var beyler bu arada. Evren sen orada.
Bu helikopter bot mu?
Geri gelin, geri gelin.
Oo.
Geri gelin bir.
Evet evet, geri çıkalım, yukarı çıkalım, yukarı çıkalım.
Toplanın bir, toplanın. Çok dağılmayın abi.
Ya şu UAV'yi ilk biz açacaktık ya.
Ya benim LMG mermisine ihtiyacım var ya.
Ha.
Dur bakayım. Bu ne?
Çok eğlendim.
Armor box ihtiyacı olan var mı?
Şu UAV'yi ilk biz açacaktık.
Kaan, yerin var mı Cihat? Benim çanta küçük.
Yok benim full, benim full. Benim 10 15 tane armor var şu an.
Benim ya belki açabilirim.
Benim çanta küçük
Aa UAV çalışıyor.
Bırak
ya.
UAV çalıştı az önce.
Ne lazım?
Şey, munition box lazım.
Adam tepede, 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 tepede.
Armor box var ben.
Kaç tepesi?
Şu şey, Sülo tepesi var.
Altta da var karşıda.
Bilal abi dikkat et, Sülo tepende solda.
Oğlum siz içeri girek dediniz, dışarı çıkmışsınız.
Gördüm gördüm gördüm.
Sülo tepesini kırdım düştü. Sülo tepesi düştü. Bu bomba. Bomba sallan oraya. Sülo tepesine bomba.
Çok uzak değil mi lan bu silo? Şurada da var.
Sülo tepesine bomba UAV attılar ama. <laughs>
Bak karşıda dağlarda da gidiyor bak.
Öldü galiba. Öldü. Öldü. Sülo tepesi ölü. Sülo tepesi ölü. Sülo tepesi ölü.
Hadi gidelim ya olmadı.
Yardım yani.
Sülo tepesi ölü.
Birisi öldü orada, bir kill yazdı.
Evet, Sülo tepesi ölü ya. Sağlı sağlı gidelim. Sağlı sağlı. Nereye gidiyorsunuz?
Toplan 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 gel.
Evet toplu.
Karşıdaki dağlardan adamlar koşturuyor da.
Sağda adam vardı. Evet aşağıda adamlar vardı. Bak bu tarafta adamlar vardı.
Market tarafı olabilir
Karşı dağlara çıktı
Aa hepsi
belki.
onlar işte yani.
belli oldu belli oldu. Bir tane burada var.
Evet daha yakın daha
Nerede?
Bir tane iki tane şurada var.
yakın. Önümüzde önümüzde de var.
İki tane şurada var bak. İki tane sol evde var. Şu ev şu ev. Bak. İşaretledim. İki tane var orada.
Beraber başlayalım.
Gelin abi buraya.
Kaan arkandayım.
Tamam. Hangi
Ben de senin arkandayım.
Rush.
evde acaba adam? Hangi evde acaba?
Bu evde iki var. Bak bu evde bu evde burada burada.
O evde mi? Tam o eve bas. O adama basalım o zaman.
Solda var.
O eve basalım.
Tamam.
Soldaki eve basalım.
Bir tane stun attım.
Gelin abi. Gel abi gel gel gel.
Beraber hiç abi yargı
Bas.
Burada yok.
da.
Burada yok. Çıkış burada.
<laughs>
Çıkış burada. Çıkış burada. Çıkış şurada gel.
Dur merdiveni bulamıyorum. Ha, şurada şurada gel. Neredeler?
Adamlar gitmiş bu arada.
Neredeler amına koyayım?
Neredeler?
<laughs> Bu ne 6 kişi her yerde bizden adam.
Çatı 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 burada.
İniyor tepeden inen var. Tepeden inen var.
Göl markete inecek o herhalde. Bilal abi tek kalmış orada.
Evet evet. Bilal abi alalım. Bilal abi alalım.
Adam orada lan.
Nerede Bilal abi?
Helikoptere bitti. Helikopteri tarayın patlatın amına kodum.
Patlat patlat. Tamam.
Patlayacak patlayacak.
O patladı.
<laughs>
<laughs> Bu ne bu? 6 kişi ateş ediyor. Adamlar helikopterin gücünü 3 kişilik ayarlamışlar. Biz 6 kişi sıkıyoruz.
Alan geldi alana.
Oha.
Alana alana.
Hep beraber oynayalım.
Aha adamları işaretliyorum. İki burada.
Aa, arka arka adam. Arkada var. Arkada var.
Arkada bir sürü adam var.
Arkada. Beyaz tarafta adam var.
Şu evleri alalım. Bak dön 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 dön. Arkası kaynıyor kaynıyor gel. Şu evlere gidelim bak şu evlere 307'ye. Alana sokmayalım. En az 4-5 takım var arkada.
Adamlar bize şu an sniper'la bakıyor.
Lan yanlış.
Bunlar 6 kişi ama.
Bu taraf gelin.
<laughs> Gelin abi aşağıya gelin.
Orası market değil mi? O marketi alalım abi.
Şu para lan
Aha.
Sıkan var.
Evren.
Sıkan var.
Nereden sıktı evrene?
Abi ben gördüm.
Bilmiyorum onu.
Şurada işaretimde tam. Kırdım zırhını.
Benim görüşüm yok.
Kırdım zırhını. Kırdım zırhını. Tam işaretimde 175 mesafe. En uzak mesafede.
Alan geliyor. Mecbur gelecekler kanka onlar.
Tamam. Tamam. Kırdım zırhını da.
Oğlum arkadan mı vurdu lan?
Şu dağı mı alsak? Bu dağdan mı gelirler?
Evet evet.
Sollu mu gelirler acaba? Ne diyorsunuz?
Şu işaretlerinizi arada kaldırın.
Çok attılar bana.
Sniper mermisi olan varsa birkaç tane alabilirim.
No.
Kendi kendinizi kaldırma yoksa vereyim beyler bir tane.
Evet, bende varmış bir tane, yeter.
Self var mı? Evren.
Kaça sıkıyorsunuz lan?
Havadaki adama sıktım ben.
Kanka bunlar hala alandalar mı? Aha, aha, şurada.
Ha, adamlar çıkıyor, adamlar çıkıyor, çıkıyor. Bir tane de uzakta var, bir tane de uzakta var.
Bilmiyorum hani, bakarız dur.
Alan var, alan.
O alanda kaldı.
Bir tanesi düştü.
Yiyecek. Aa bak diğeri şurada bir yerde galiba. Emin değilim.
Ben uzaktakine kilitleyeyim, uzaktakine kilitleyeyim ben.
Ben de şuna kilitleyeyim.
Öldü, uzaktaki öldü, uzaktaki düştü. Asist geldi bana.
Alana kayalım yavaş yavaş.
Benim değil.
Ya, bana mermi lazım ya.
Şu taraftan
Evet, oradan çıkmak zorunda. Onu bir kıstıralım.
şuraya gitsek mi? Şu tepeye doğru.
Olabilir, uzayabiliriz. Alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan geldi.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Buradan gidelim buradan. Adamlar sokmayalım ha.
Munition box olan var mı ya, munition box'ı?
Armor box var.
Armor var.
Abi bana bir şey AWP mermisi lazım birkaç tane ya. AWP ile pistol oynuyorum ya. Çabuk bitiyor benim.
Valla bana da LMG ile şey lazım. Marketten alsak mı munition box, herkes fulllesin.
Ha koşuyor,
Aa adam burada.
Hadi gidelim.
koşuyor, koşuyor. Anam.
<laughs>
Aa bak.
Öldü.
Amına koyayım, adamı yaşatmıyorsunuz ki.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Aa bak öndeki şurada adam var. Şurada kulenin altında.
Tamam, tamam. Altında mı yakın, uzakta mı?
Altında altında. Şurada bir yerde, şurada bir yerde.
Tamam.
Az önce gösterdi.
Tamam, yakın yakın giriyorum ben. Yakın giriyorum.
Ben tepeden bakacağım.
Ben de girerim.
Onlara bombayı kim attı?
Ben attım.
Yakın girdim.
Tepeden bakıyorum.
<laughs>
Parası olana bir tane munition box alsın marketten beyler.
Gitmiş olabilir. Evet abi, munition box lazım. Aa koşan birisi var karşıda.
Markete gidelim. Aa, yakın var, yakın yakın yakın.
Bir sürü adam var lan.
Yakını vurun abi, yakını indir.
İçeride.
Tam yakını indir, yakını indir. Düştü. Helal. Bu ne amına?
<laughs>
Yerlerini öğren.
Bu ne oğlum?
Öldürme, adamın yerini öğren.
<laughs> Bir dakika drone açıyorum, bekle, bekle.
Lan ben.
Drone açıyorum, bekle.
Alan geliyor mu? Geliyor mu? Şuradan bir ammo fullleyin, ammo fullleyin, ammo fullleyin.
Yok hayır.
Adam bak işaretledim bak, adamı işaret. Bak bir tane de şu şeyin içinde. Bas ona, bas ona, bas ona. O içindekine bas. Koş koş koş.
Hangisi? Hangisi?
Sol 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 52 metre, 50 metre şunun içi.
Neresi? Ha, onun için mi?
Şurası burası, gel takip et beni. Evet. Nereye gittin lan? Nereye gittin?
Aa buraya mine gelecek.
<laughs> Markete bir gelseniz.
<laughs> Amına.
Aa.
Abi çık buradan, çık çık, ileriye doğru gel.
Şeyin içine girin şeyin.
Marketten bir tane munition box alsın parası olan ya. Beyler acil.
Bende para var.
Ya
Bir iki tane.
Alsan 2 dakika gaz gelene kadar. Ananı sikeyim.
Hala geliyor amına koyayım. Oy.
hala geliyor. Bir tane daha gelecek muhtemelen.
O munition box bize lazım
Ya
Koruyun beni.
kanka.
Koruyun beni.
lütfen, evet, munition box lazım bize abi.
Benim parayı alın.
Oha. Dur dur dur.
Bir tane aldım, para yok başka.
Alan geldi, alan
Tamam yeter yeter.
Tamam,
Bir tane aldım.
geldi.
Yeter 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 yeter.
ben de gidiyorum, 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 ben de gidiyorum. Ben de geliyorum.
Hemen.
Oğlum yukarıda adamlar var ya şurada.
Şuna ha, gel Royal gel.
Self revive aldım. Geliyorum.
Tamam. UAV de alabilirdin aslında.
Tamam.
O da olurdu.
Abi UAV kalmamış, UAV kalmamış.
Tamam. Bir saniye.
Şu tepede adamlar var tepede.
Aa, loadout var.
Adamlar bizi izliyor. 3 kişi beni izliyorlar.
Loadout var burada.
3 kişi beni izliyor ya. 3 kişi.
Harbi.
<laughs> Vallahi adamlar diyor bunlar ne yapacağız? Bana bir mermi abi şey atsanıza, şey atsanıza.
Munition. Aha, bir yerden vuruyor.
Atıyorum buraya, atıyorum.
Air strike geliyor, air strike geliyor.
Aa, dışarıda gel.
Adam burada la, burada burada. Vay orospu çocukları ya.
İçeri girdim, içeri girdim.
Oğlum evin ikinci katında duymuyor musun?
Evin... Ha burada, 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 burada. Ya bitirdi anasını avradım. Git sağda hemen, sağ yakında, sağ, sağ.
Ananı. Solda da varmış.
Ya ah.
Başka buraya bomba geldi.
Adam.
Geldiler, geldiler, geldiler. Geldiler, kapıdalar, merdivendeler. Vurun abi onları.
Ben kör oldum amına.
Birini nakladım, birini
Adamı bitir adamı. V'ye bas Evren. V'ye bas, adam bitir bari. Lan V'ye bassaydın keşke. V'ye bassaydın kanka ya.
V mi?
Yakın mesafe saldırıyor V'ye basınca.
Oğlum ölmemiştim ki ben. Flash yiyip durdum amına koyayım.
Evren nerede
Tamam işte elindeki
Armor armor.
düştün?
adamı öldü.
Oğlum bu ne? Herkes ölmüş.
Arkandayım.
<laughs>
Medkit mi o?
Arkanda köşedeyim oğlum.
Ha, söylesene oğlum.
Yukarıda abi, yukarıda senin olduğun yerden. Senin olduğun
Lan şey al. Ben onu düşman sandım kanka.
Ben ne yapıyorum? Sürünüyor mu şu an amına koyayım?
Kalkıyorum.
yerden. Aha.
Lan.
Aa gelen.
Orada var kanka.
Camdan geçiriyor arkandan.
Alan
Kalksana oğlum sen kalktın.
Evren,
alan alan. Adam önünde.
Kalksana ya Evren.
Evren.
Herkes önünde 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 adam. Şu kayanın arkası, kayanın dibi. Helal. Git git, alan geliyor, git.
Çok iyi.
Basıyor basıyor, can basıyor. Can basıyor.
Can basıyor diyor, can basıyor diyor. MedKes sağında. Okey. Şey ölmüş. Aa, arkandan geldi.
Arkandaydı.
Evreni kaldıracaktım.
Ent.
Ah be. Oğlum o eve nasıl giremedik ya?
Ya
Harbi bu arada.
flash'tan ben bir şey göremedim ki ya.
Ya nasıl orası çocuklar?
Flash çok iyi geldi adamların.
Herifler güzel savundu ama.
Flash beni.